Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahillezî hedâna lihâzâ ve mâ kunnâ linehtediye levlâ en hedânallah. Lekad câet rusulu rabbinâ bil hak. Sallu alâ rasûlinâ Muhammed. Sallu alâ şefî'i zunûbinâ Muhammed. Sallu alâ tabîbi kulûbinâ ve kurrati a'yuninâ Muhammed. Bismillahirrahmanirrahim. Ve min âyâtihi en halakakum min enfusikum ezvâcen liteskunu ileyhâ ve ceale beynekum meveddeten ve rahme. İnne fî zâlike leâyâtin likavmin yetefekkerûn. Sadakallâhul azîm. Ve kâle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem: Hayrukum hayrukum li ehlihi, hayrukum hiyârukum li ehlihi. Sadaka Resulullah ve netaka Habibullah. Evet, bu hafta aile, aileden bahsedeceğiz. Aile nedir? Aile nasıl mutlu olur? Değil mi? Artık evlilik sempozyumları düzenlenmeye başladı. Zaten yıllardır televizyon ekranlarında aile programları var. Sorsak aileyi ıslah etmek için, düzeltmek için bunlar düzenleniyor. Ama aileyi bozmaktan başka, dağıtmaktan başka hiçbir şey yapmıyor. Neticesinde de ortada ne oluyor? Anasında anası ayrı, babası ayrı çocuklar oluyor. E bu çocuklar ana baba terbiyesi almadı. E ana babası terbiyesi almayan çocuklar ondan sonra toplumun huzurunu kaçırıyor. Şimdi bakın ne teknolojiler yakaladık değil mi? Buradan uçağa biniyorsun, iki saat sonra dünyanın diğer ucundasın. Bunlar önceden, önceki insanlara hayal gelirdi. Yani bundan üç yüz yıl önce böyle bir şey olduğunu söyleseydin belki seni tımarhanelik diye içeri atarlardı. Veya da deseydin ki önceden kılıçla, okla savaşana, lan bir alet yapılacak, buradan oturduğu yerden basacaksın, bin kilometre öteyi vuracak. Sana gülerlerdi, değil mi? Dalga mı geçiyorsun bizim aklımızla diye. Veya da yani denizlerin üzerinde aylarca kalabileceksin o gemilerde. Bunlar hep hayal gibi şeylerdi. Ama bugün bu hayallerin hepsi meydana geldi, gerçekleşti. Hatta teknolojiye ayak uyduramayan adama geri kalmış gözüyle bakılıyor.
E şimdi bu kadar şeyleri yakaladık. Yani bu as asır ne? Teknoloji asrı değil mi? Her türlü teknolojiyi yakaladık. E peki şu huzur denen şeyi niye yakalayamadık? Ya, yani sorduğumuz zaman, baktığımız zaman bütün dünya, dünyanın huzuru için çalışıyor. Bugün Çin'e sorsan Çin ne için çalışıyor? Dünyanın huzuru, dünyada sükuneti sağlamak için. Ama sükunet yok. Amerika'ya sorsan, İsrail'e sorsan veya bizlere sorsan, en küçük çekirdek aileye sorsan, her bir ferde sorsan, her ferdin diyeceği şey nedir? Elbette ki biz huzurlu bir toplum, huzurlu bir dünya istiyoruz. Huzurlu bir toplum nereden geçer? Huzurlu bir toplum, huzurlu bir aileden geçer. Huzurlu bir aile nereden geçer? Huzurlu bir fertten geçer. Huzurlu bir fert nasıl olunur? Huzurlu bir fert Allah ve Resulüne tabi olmakla olur. Eğer Allah ve Resulüne tabi olmadan huzur yakalanacak olsaydı bu zamana kadar bu kadar teknolojiyi elde eden ülkeler huzuru, ferahı çoktan yakalamıştı. Bu huzuru yakalamanın formülü ne dedik? Allah'ın kitabı, peygamberin sünneti dedik. Aile dedik değil mi? Ya peki ya bir Müslümanın, bir Müslüman ailenin huzursuz olması nasıl düşünülebilir? Öyle değil mi? Müslüman, Müslümanın kitabı nedir? Müslümanın kitabı Allah'ın kitabıdır. Ona bakar, ona göre hareket eder. Dolayısıyla yanlış yapmaz. İnne asdakal hadisi kitabullah. Sözlerin en doğrusu, kendisinde hiç yanlış olmayan söz hangisidir? Kitabullah. Allah'ın şu kitabıdır. Ve hedyu, hedyu Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem. En doğru yol hangisidir? Muhammed aleyhisselamın yoludur. Bizler buna iman ettik değil mi? Allah'ın kitabından daha doğru bir kitap, daha doğru bir söz var mı? Yok. Bunda hemfikiriz. Peygamberin yolundan daha doğru bir yol var mı? Yok. Yani şöyle bir şey söyleyelim. Mesela bir tarafta filanca biri var, bir tarafta Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam var. Bir meselede filanca kimse farklı bir görüş söylüyor, Peygamber Efendimiz farklı bir görüş söylüyor. Hangisi doğrudur?
Elbette ki Peygamber Efendimiz, değil mi? Peki akıllı olan kimsenin ne yapması gerekir? Bu durumda kimin sözünü dinlemesi gerekir? E, Peygamber Efendimizin sözünü dinlemesi gerekir. E bugün baktığımız zaman ailede olan huzursuzluklar, çocukların halefini dinlememesi, yani babasını, dedesini, ninesini dinlememesi, toplumda fesat yayması neden dolayıdır? Vallahi de, billahi de, tallahi de Kur'an'a göre, İslam'a göre çocuk yetiştirmediğimizden dolayıdır. Kaç tanemiz düşünüyor çocuğumuzun hangi meslek sahibini, sahibi olacağını dert ettiğimiz zaman kadar benim çocuğum ahirette nereye gidecek? Benim çocuğum cennete mi gidecek, cehenneme mi gidecek? Benim çocuğum filanca kişinin peşinden mi gidecek, Peygamber aleyhisselamın peşinden mi gidecek? Bunu kaç kişimiz düşünüyor? Bunu düşünmediğimizden dolayı bizleri düşünmeyen bir nesil yetiştirdik. Bunu düşünmediğimizden dolayı ailelerimiz bozuldu. Eski insanlar, hepinizin yaşı büyük. Neredeyse dedem yaşında. Belki dedemden biraz küçüksünüz. Aşağı yukarı dedem, hepiniz neredeyse o yaştasınız. Ya sizin zamanınızda var mıydı boşanma? Ya benim canım sıkıldı. Fındık kabuğunu doldurmayacak şeylerden dolayı artık boşanıyor. Peki siz öyle şimdikilerin ağzında olduğu gibi ben onun için ölürüm, ben onun için onu yaparım, böyle bir sevgili hayatı diyelim ki aslında sevgili hayatının İslam'da yeri yoktur. Onlar evlenmeden önce günümüzdeki gençler birbiri için öleceklerdi neredeyse. Evlendikten sonra birbirlerini niye öldürüyorlar? Sizlerin evlilik hayatının öncesinde böyle bir şey var mı? Kız arkadaştı, oydu, buydu. Nikah olmadan beraber olduğunuz, ev arkadaşı diye yaşadığınız kızlar veya ninelerimizin erkek arkadaşları var mıydı? Yoktu. Ama o evlilikler bugün hala ayakta. Hala huzurlu. Geçen bir teyzemizi duydum. Tanımıyorum, burada değil. Kocası biraz öyle huysuzlukları varmış. Ya dedim, iyi sabrediyor. Teyzemizin dediği laf şu: sadece ve sadece Allah rızası için ben sabrediyorum. Sadece ve sadece Allah rızasını kazanmak için bu yuvamız yıkılmasın diye sabrediyorum. Nerede böyle gençlik? En ufak Bir huzursuzlukta, oğlum sana kız mı yok? Hadi bakalım. Kızım sen kimsenin kahrını çekme. Ben seni el alemin kahrını çekesin diye mi yetiştirdim? Düğün yapacaklar. E biliyorsunuz pandemiden dolayı daha Haziran, bir Haziran'dan önce düğünler yasaktı. E, evlenecekler, hazırlık yapıyorlar. Kız tarafının isteğine bakın. Madem düğün yapılmayacak, düğüne yapılacak masrafları eşyaya harcayalım. Böyle bir mantık olur mu? Bu yuva daha başlamadan bitmiştir. Düğün olmayacak. Dolayısıyla düğüne yapılması gereken masrafları ev eşyasına verelim. Ya bir oturma grubuna kırk milyar verilir mi? otuz milyar verilir mi? Eğer o gelin adayı Kur'an ahlakıyla, peygamber ahlakıyla yetişmiş olsaydı diyecekti ki bana mutlu bir yuva gerek. Ben eşya ile evlilik yapmıyorum. Ben madde ile evlilik yapmıyorum diyecekti. Bugün yüz milyardan aşağı bir düğün yok. Neden? Tek sebebi Allah'ın kitabından, peygamberin sünnetinden uzaklaşmak. Peygamberin ahlakıyla yetişen bir genç dünyaya tapmaz. Tabi her zaman itiraz edenler olur. Bir sohbet paylaştım. Bir hoca efendinin sohbetini paylaştım sosyal medyada. Hoca efendi diyor ki biz dünyaya yemek için gelmedik. Evlenmek için gelmedik. Mal sahibi olmak için gelmedik. Mülk sahibi olmak için gelmedik. Evleneceğiz, mal sahibi olacağız, mülk sahibi olacağız. Ama ve lakin dünyaya geliş gayemiz bu değildir. Dünyaya geliş gayemiz Allah'a kulluktur. Allah'a kulluk yaptığımız zaman bu nimetler bizim daha kolay cennete gitmemize sebep olur. Ve videonun altına biri yorum yapıyor. Niye arabaya biniyorsunuz? Evlenmeyecek, ara mal sahibi, mülk sahibi olmayacağız mı? Bakın bugün Avrupa ne halde? Ya Avrupa Avrupa dedin yıllarca, sen ne yaptın? Hiçbir şey. Dinimiz dünyada yaşamayı emrediyor. Dünyada mal sahibi olmayı emrediyor. Mülk sahibi olmayı emrediyor. Ama ve lakin seni dünyaya mal için göndermediğini sana hatırlatıyor. Malı kazan, malı kazandığın zaman o malın zekatını ver.
Senden bunu istiyor. E biz Allah'ın emirlerinden yüz çevirdik ve neticesinde baktığımız zaman gerçekten huzurumuz kaçan bir toplum oldu. Şimdi aile hususunda da bizim tabi olmamız gereken yer, rehber, önder kimdir? Muhammed Aleyhisselam'dır. Allah'ın kitabıdır. Nasıl ki bir iş yapacağız değil mi? Ee, hemen onun kullanma kılavuzuna bakıyoruz. Bu iş nasıl yapılır? Bu işi bilene danışıyoruz. Evlilik hususunda da aynısını yapmamız lazım. Dinimiz bizden nasıl bir evlilik istiyor? Bu evliliği hangi amaçla yapmamızı istiyor? Bunlara bakmamız lazım. Bakalım Allah Teala ne buyuruyor bize evlilik, evlilik hakkında? Ve min ayatihi, Allah'ın ayetlerindendir. Allah'ın ayetleri iki çeşittir. Bir, bildiğimiz Kur'an-ı Kerim'deki olan ayetler, bir de Allah'ın kainatın içine koyduğu ayetler. Allah'ın kainatın içine koyduğu ayetlere kişi baktığı zaman Allah'ı tefekkür eder. Bahçede bulunan şu kapının girişinde iki tane ağaç var, iki tane çam ağacı. Aralarında birer metre mesafe var. Biri yemyeşil, biri kupkuru. İkisine de aynı güneş vurdu. Aynı yağmur vurdu. Biri yemyeşil, biri kupkuru. İşte buradan tefekkür eder. Buradan Allah'ın azametini anlar. Şu camiyi, şu kubbeyi kolonsuz ayakta tutamıyoruz. Ama koskoca kainat kolonsuz nasıl ayakta duruyor? Bu yıldızlar gökyüzünde nasıl duruyor? Şu avize bağlanmadan duramıyor. Yıldızlar, aylar, güneş bunlar gökyüzünde nasıl duruyor diye tefekkür eder. Allah'ın büyüklüğünü hatırlar. İşte en halaka lekum min enfusikum, Allah Teala'nın sizi yaratması, sizi bir nefisten yaratması, sizi Adem Aleyhisselam'dan yaratması da Allah'ın ayetlerindendir. Öyle değil mi? Bir meni halakal insane min alak. İnsanı biz bir nutfeden yarattık. Üzerimize geldiği zaman hemen elbisemizi çıkartıyoruz. Onunla beraber namaz kılsak namazımız kabul olmaz. Böyle pis bir şeyden böyle muntazam, böyle muazzam bir varlık yarattı Allah. İşte bu Allah'ın ayetlerindendir. Gözünü tefekkür et, elini tefekkür et. Bu kadar teknolojiyi yakalayan dünya daha bir insan gibi bir varlık yapabilmiş mi?
Daha yapamamış. Çalışıyorlar. İnsan insanın aynısını yapmaya, robot yapmaya, onu yapmaya, bunu yapmaya. Ama Allah Teala'nın yarattığı gibi kusursuz bir varlık yaratamıyorlar. Eee bizi bu kadar değerli, bu kadar kıymetli yaratan Allah evlilik hususunda bize ne diyor? Aile hususunda bize ne diyor? Hiç merak etmiyor muyuz? Bugün kaç bilmem megapiksel kameraya milyarlarca para veriyoruz değil mi? Ya arkadaş, senin gözün kaç megapiksel? Senin gözünün megapikseline daha bugünkü teknoloji ulaşamadı. Sen hiç bunu tefekkür ediyor musun? Allah'ın bu ayetini tefekkür ediyor musun? Elini kestiğin zaman tekrar aynı parmak, parmak izleri tekrardan oluşuyor. Bunu hiç tefekkür ediyor musun? Bunu tefekkür etmemiz lazım. İşte bize bu kadar nimet veren, ayet gösteren Allah Teala diyor ki اَزْوَاجًا لِتَسْكُنُوا اِلَيْهَا. Sizler için zevceler yarattık, eşler yarattık. لِتَسْكُنُوا اِلَيْهَا. Eşlerinizde sekinet bulasınız diye, aranızda ülfet olsun diye, muhabbet olsun diye biz sizleri eş olarak yarattık. Allah Teala aileyi niye kurmuştur? Evliliği bize niye emrediyor? Yarışalım diye değil. Bugün medyada, sosyal medya, ister televizyon olsun fark etmez. Her tarafta karı koca yarıştırmaya girildi. Allah Teala bizleri birbirimizle yarışmak için mi yarattı? Evet, yarışmak için ama hayırda yarışmak için. Biz şerlerde yarışıyoruz. Onun malı şu kadar var, onun şu model arabası var, benim daha iyisi olması lazım. Allah Teala bizi bunun için mi yarattı? Allah Teala kendisine kullukta yarışmamız için bizi yarattı. E bugünkü evliliklere bakıyorsun. Evlenmeden önce dediğimiz gibi birbiri için öleceklerdi. Evlendikten sonra sanki o kimseler değişti. Evlenden, evlenmeden önce birbirinin hatalarını görmezden gelen, olur, önemli değil, halledilir bu meseleler diyen, evlendikten sonra şu mobilyayı almazsan evden içeri girme. Veya annenin evine gidersen bir daha bu kapıdan içeri girme. Bize ne oldu? İslam yuvası böyle mi olur?
E bunu gören çocuk niye evlensin ki? Çocuk bakıyor, yirmi yaşında bir delikanlı. Adam hanımını doğurmuş, hanımı ana, eşini boğmuş. E, ana baba her gün kavga gürültü. Ya evlilik zaten açtı yüz milyara bir düğün. Ben niye evleneyim ki diyor. Evlenme oranları gittikçe düşüyor. Son on yıldır boşanma oranları müthiş bir şekilde artıyor. Bunları niye dert edinmiyoruz? Ya hocam sıkıntı yok, benim tıkırım yerinde, benim hanımla aram güzel. Ya senin güzel de bundan yirmi yıl sonra nesil duracak? Önceden boşanan kimseler hep uzaklarımızdaydı. Yani ben akrabalarımdan boşanan kimse tanımazdım. Hep haberlerde duyardım. Ama artık akrabalarımdan da sık sık görmeye başladım. Niye böyle oldu? Bundan on yıl, yirmi yıl önce ülkenin durumu genel olarak maddi olarak düşüktü. Ama bir huzur vardı. Bugün eve on milyar maaş giriyor. Bir huzur yok. Neden? Hanımın ayrı arabası var, çocuğun ayrı arabası var. Ama bir huzur yok. Neden? Neden? Önceden çocuğumuz bizden bir şey istediği zaman, oğlum inşallah alırız. Şimdi durumumuz yok. Allah nasip ederse alacağız inşallah. Dediğimiz zaman çocuğumuz ne derdi bize? Tamam babacığım, önemli değil. Ama şimdi beyefendi telefon beğenmiyor. iPhone çıkmış da, onun iPhone'un on ikisi çıkmış da biz ona ne alacakmışız? Vallahi bunun sorumlusu bizleriz. Vallahi bizleriz, billahi bizleriz. Hiç şunu yapıyor muyuz? Evladım, hanım, beyim, gel bakalım Allah Teala kitabında ne buyuruyor? Peygamber nasıl bir hayat yaşamış? Eee biz bunları merak etmezsek huzur olmaz, kalplerimiz mutmain olmaz. Bunu neye göre söylüyorum? Ela, dikkat edin, dikkat! Allah Teala uyarı veriyor. Hani belediye anons geçeceği zaman dikkat dikkat der ya, uyarı verir ya. Allah Teala uyarı veriyor. Ela, dikkat edin kullarım. Bana inandığını söyleyen kullar, beni Rab olarak kabul eden kullar. Ya Rabbi ben sana iman ettim. Senin dediklerini yapacağım. Senin cennetine talibim diyen kullar. İyi dinleyin, iyi.
Bi zikrillahi tatmainnul kulub. Dünyadayken kalplerinizin mutmain olmasını istiyorsanız, ailenizde huzur olsun istiyorsanız, çocuğunda huzur olsun istiyorsan, okulunda huzur olsun istiyorsan, belediyende huzur olsun istiyorsan, mahallende huzur olsun istiyorsan Allah'ı zikret. Allah'ı zikret. Allah'ı zikretmek, tesbihi eline alıp sadece Allah Allah la ilahe illallah demek değildir. Bu da Allah'ı zikretmektir. Ama bunun manasını anlamaktır. Bunun manasını hayatına tatbik etmektir. Hayatının her safhasına. Bizim en büyük eksiğimiz, Müslümanların bu halde olmasının sebeplerinden biri, Allah'ın zikrini sadece camiye hapsettik. Allah'ın zikri caminin dışına çıkamaz. Mahallede bir çocuk istediği gibi fuhşiyat yapabilir. Bugün topluluğun içindeyiz değil mi? Ya inanın, vallahi benim içim gidiyor. Billahi içim gidiyor. Gençlerimiz, on beş on altı yaşında çocuklarımız almış kolonu parkın ortasına koyuyor. Düğün yok, seyran yok. Kendi keyfine sonunu, sesine, sesini sonuna kadar açıyor ve etrafa rahatsızlık veriyor. Polis niye gelmesi lazım buraya? Polis onu niye susturmak için oraya gelecek? Polisin işi o mu? Ee, biz çocuğumuza Resulullah'ın topluluk hayatının nasıl olduğunu anlatmadığımız için El-Müslimu men selimel müslimune min lisanihi ve yedihi. Müslüman öyle kimsedir ki onun elinden ve dilinden diğer Müslümanlar emniyette olandır. Eğer biz bu çocuğumuza bunu anlatsaydık, biz bu çocuğumuza bunun ahlakını, terbiyesini verseydik, o çocuk etrafını rahatsız etmeyecekti. Anne olmak, baba olmak sadece çocuğu doğurmak değildir. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam ne buyuruyor? Allimu evlâdekum es-salate. Çocuklarınıza namazı emredin. Allimu evlâdekum es-salâ. Çocuklarınıza namazı emredin. yirmi yaşına girdiği zaman değil, emekli olduktan sonra değil. İzâ belagû seb'a senîn. yedi yaşına geldiği zaman Ağaç yaş iken de eğilir, eğilir demiş atalarımız, değil mi? Eğer sen kız çocuğunu küçükken tesettüre alıştırmazsan, ona namazı emretmezsen, Hatice validemiz gibi, Ayşe annemiz gibi olması gerektiğini anlatmazsan, evladına Hazreti Ali gibi, Hazreti Ömer gibi, Hazreti Ebu Bekir gibi, Hazreti Osman gibi hayalı olmasını anlatmazsan, o çocuk yirmisinden sonra hangi hayayı görsün, hangi namazı kılsın? Bakın Efendimiz ne diyor? Çocuklarınız konuşmaya başladığı ilk zamanda allimu kavle la ilahe illallah, ona la ilahe illallah sözünü öğretin. Bunu dediğin zaman ya hoca sen ne diyorsun ya? Ya kardeşim, çocuğa küfürü öğretmeyi, küfürü öğretiyorsun. Oğlum konuşmaya başlıyor, filanca amcaya şunu de. Bunu dediğin zaman medeni oluyorsun. La ilahe illallah dediğin zaman gerici oluyorsun. Öyle mi oluyor? Aşırı mı oluyorsun? Çocuğunu Avrupalı gibi yetiştirdiğin zaman ilerici oluyorsun. Müslüman gibi, Resulullah'ın istediği gibi yetiştirdiği zaman gerici oluyorsun, öyle mi? Aşırı oluyorsun. Öyle mi? Hoca aşırı gitme. Ya çocuğunu İslam dininin dışında bir şekilde yetiştirdiğin zaman aşırı olmuyorsun. Allah'a karşı aşırı kaçmış olmuyorsun. Haddini aşmış olmuyorsun. Ama Allah'ın istediği şekilde yetiştirdiğin zaman aşırı oluyorsun, öyle mi? Eee sen çocuğuna daha ufakken İslam'ı aşırı diye görürsen o çocuk büyür, sana karşı aşırı olur, sana karşı asi olur, seni dinlemez. Ondan sonra bol bol polis alırız, bol bol jandarma alırız. Ya Resulullah'ın hayatına bakın bakayım. Sadece neyin güvenliği vardı? Ülke sınırlarının güvenliği vardı. Ülkenin içinde bir emniyet teşkilatına gerek yoktu. Çünkü niye? Her Müslüman biliyordu ki bu Müslümandan bana zarar gelmez. Hiç duydunuz mu peygamberin hayatında hırsızlıktan dolayı filanca kişi içeri atılmış? Ya bir ya iki. Koskoca Osmanlı İmparatorluğu'nda adam duyuyor ki İslam'a göre hırsız belli şartları taşıdığı zaman hangi eliyle çaldıysa o eli kesilir. Adam Avrupalı diyor ki şimdi Osmanlı'ya girerim, her sokakta on tane eli kesik adam vardır. Koskoca imparatorlukta altı tane eli, eli kesik adam buluyor. Neden dolayı? İşte Kur'an'a sarılırsak, Vallahi sükunete ereriz. Billahi sükunete ereriz. Ailemize huzur gelir. Allah Teala öyle diyor. Ezvacen liteskünü ileyha. Biz evliliği, aileyi mutluluk bulasınız diye, ferah bulasınız diye yarattık. Ama biz evliliklere bakıyorsunuz, kavga gürültü. Adam eve gitmiyor. Niye? Kavga çıkacak. Ya neyi paylaşamıyoruz ya? Aynı dinin insanlarıyız, aynı ülkenin insanlarıyız, aynı dili konuşuyoruz. Neyi paylaşamıyoruz, neyi? وَجَعَلَ بَيْنَكُمْ مَوَدَّةً وَرَحْمَةً. Allah Teala sizin aranıza Kur'an'la beraber bir merhamet koymuştur, bir rahmet koymuştur. Ama sen o Kur'an'ı çıkartırsan aradan, e tabii ki arandaki o ülfet muhabbet çıkar. Efendimiz Aleyhisselatu Vesselam buyuruyor ki, hayrukum hiyarihim li ehlihi. Sizin en hayırlınız ailesine en hayırlı olandır. Ailesine en iyi şekilde davranandır. Bakın, hayırlı olmak demek ne demek biliyor musunuz? Ailene Allah'ın istediği şekilde davranman demek. Aileni Allah'a kul olarak yetiştireceksin. Rabbim ailelerimizi, ailelerimiz arasına birlik, dirlik, ülfet, muhabbet nasip eylesin. Nefisten, şeytanın tuzaklarından bizleri muhafaza eylesin. Ev, evlatlarımızı salih, saliha kimselerden eylesin. Velhamdülillahi Rabbil alemin. Sizlerden bir ricam, ne olur camilere gelirken çocuklarınızı, çocuğunuz yoksa çocuğunuzu getiremiyorsanız torunlarınızı, çocuklarımızı camiyle yetiştirirsek neslimiz düzelecek. Camiden uzak bir nesil yetiştirirsek o zaman neslimiz düzelmeyecek, bu bozukluk devam edecektir. Hepinize gerçekten yalvarıyorum. Getirin oyun oynasın caminin içinde. Yeter ki camide dursun. Cami cennet bahçesidir. Velhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatiha.